Herkese merhabalar sevgili hanımlar. Ailenizin kuaförü Orhan Koçyiğit'in kanalına hoş geldiniz. Yine bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi oksidanların kırk volüm oksidanın etkisinden bahsetmek istiyorum. E şimdi saçın bağ dokuları vardır. Saçın incelendiği zaman saç böyle katman katmandır. Sanki balık pulları gibi birbirine tutulmuştur. Dış kılıfı böyledir. Dış kabı böyledir saçın. Çünkü saçların gerçekten basit görünen saçın çok fazla katmanları var. O yüzden oksidanların amacı saçın bu bağ dokusunu böyle birbirinden ayırarak, o katmanların arasını aralayarak boyaya ya da açıcının saçın içine nüfuz etmesini sağlar. kırk volüm oksidanın buradaki etkisi çok yüksektir ve kırk volüm oksidanın özellikle açıcının içine kattığınız zaman saçı yakma ihtimali çok yüksektir. O yüzden ben bunu bir kütük deneyiyle göstermek istedim size. Çünkü mikroskopumuz olmadığı için saçın nasıl parçalandığını gösterecek halimiz de yok. Öyle bir durumumuz da yok. Ben böyle bir yöntem buldum ve inşallah çok saçma bulmazsınız siz de. Benim aklıma böyle bir şey geldi ve gösterebileceğimiz, görsel olarak gösterebileceğimiz o bağ dokusunun nasıl ayrıldığını, nasıl birbirinden parçalanıp ve saçın yıprandığını anlamanız için o videonun sonundaki e, o gösteriyi izleyeceksiniz zaten. Dediğim gibi mesela on volüm oksidanın bu bağ dokusunu ayırmaya çok gücü yetmez. on volüm oksidan biraz daha yüzeysel boyama işlemi yapar ama yirmi otuz volüm oksidan, özellikle kırk volüm oksidan saçı fazla ayırarak yıpranmasına neden olabiliyor. O yüzden ben her zaman söylüyorum, kırk volüm oksidan asla tercih etmeyin ve buna dikkat edin. Özellikle açma işlemlerinde çok fazla tercih etmeyin çünkü yıpratma ihtimali çok çok yüksek. Ona göre de tercih yaparsınız. E, şimdi bu deneyi de zaten videonun sonunda izleyeceksiniz, göreceksiniz. Bakalım siz ne düşüneceksiniz? Size nasıl bir fikir verecek? Gerçekten size mantıklı gelecek mi? Hep birlikte izleyelim, görelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Şimdi ben bir deney yapacağım. Şimdi neyin deneyini yapacağız? Elimde iki tane metal çubuk var. Bunlarla ağaçları ikiye bölmekte kullandığım iki metal çubuk. Birinin çapı daha kalın, daha geniş, daha büyük. Biri daha yassı ve çapı biraz daha diğerine göre daha yassı olduğu için ayrımı ağacı ikiye bölmesi biraz zor oluyor. Şimdi bunun ikisini şöyle düşünün. Birisi kırklık oksidan, bir tanesi de yirmilik oksidan. Şimdi aradaki farkı göreceğiz. Şimdi bu yirmilik oksidanın saça vermiş olduğu zarar bu kadar açabildi. Aynı şeyi bunu da kırklık oksidan farz edin. İşte bu. Saçınızın bağ dokusunu birbirinden bu şekilde ayırır Ve parçalar. Aradaki fark bu. Umarım e, kırklık ve yirmilik oksidan ya da daha düşük ya da otuzluk, otuz volüm oksidan arasındaki fark anlaşılmıştır. Neden bu örneği verdim biliyor musunuz? Gerçekten gözle görülebilir ve e, yani kırklı böyle bir çap olarak düşünün. yirmiliği de böyle bir çap olarak düşünün. Yani hangisinin etkisi, hangisi daha etkili, hangisi daha fazla zarar veriyor? Bunu göstermek için size böyle bir örnek verdim. Gördüğünüz gibi kırklık olan paramparça etti. yirmiliğin gücü yetmedi bile.